Çıkıyor musunuz?
Evet.
Dün Meryem Hanım anneme tekrar para vermiş. Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Ben de çıkıyorum.
Nereye?
Dün kıyafet alacaktım biliyorsunuz, alamadım. Onları halledeceğim.
Ee, istersen birlikte çıkalım ha?
Gerçekten mi?
Tabii.
Tamam, çok sevinirim. Buradan durağa yürümek çok zor oluyor.
Hadi gidelim o zaman.
Arabanız çok güzelmiş. Babam da bunu mu kullanıyordu?
Evet.
Peki şimdi şoförünüz yok mu?
Yok. Bu ara ben idare ediyorum.
Bu ne samimiyet ya? Gece gündüz babamın dibinde. Babamla ilgilen anne.
Ne demek istiyorsun sen Tuğba?
Ya dikkat ediyorum da hiç baş başa vakit geçirmiyorsunuz. Yalnız dışarı çıkmıyorsunuz. Hani çıksak bile birlikte çıkıyoruz.
E tabii birlikte çıkacağız kızım, biz bir aileyiz.
Anneciğim ondan bahsetmiyorum. Yeri gelince tabii ki birlikte vakit geçiririz. Ne bileyim biraz canlan. Babamla ilgilen. Dışarı çıkın. Romantik yemekler falan yiyin.
Sen iyi misin kızım? Biz öyle yeni yetme gençler değiliz ki. Boyumuzca çocuklarımız var.
Ne alakası var anne? Çocuklarınız var diye köşeye çekilecek değilsiniz herhalde. Hem sen niye hep böyle sade giyiniyorsun? Biraz canlı renkler falan giysene.
Sen iyice saçmalamaya başladın Tuğba. Yani ne yani, bu saatten sonra tarzını mı değiştireceğim? Zaten öyle bir şey yapsam baban şok geçirir.
Anneciğim nereden biliyorsun? Belki babamın çok hoşuna gidecek.
Sen babanla bir şey mi konuştun? Ben sanki böyle bir olaylar olmuş da biliyorsun da bana belli etmiyorsun gibi.
Olan şu anneciğim, senin fazla kontrollü biri olman. Ya herkes senin gibi olmayabilir. E insanız, hepimizin zayıf noktaları var. E, babam da bir insan sonuçta. Bu monoton hayattan sıkılabilir.
Bak bir daha asla benimle böyle konuşma Tuğba. Babanla ilişkimiz sadece bizi ilgilendirir. Hem baban öyle zayıf karakterli falan birisi de değildir.
Böyle koyu renkler giyiyorum diye eğer babam beni monoton bulacaksa inan hiç umurumda değil.
Anne, babam bugün Nesrin'le eve döndü. Ne altlar karıştırıyor bu kız?
Ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? O kız bu evin bir çalışanı. Ne diye babamla o kadar yakın oluyor ya? İpek'e bak. Kız kardeşine ikizi kadar benziyor ama babama yaklaşmıyor. Niye? Çünkü kız kötü niyetli biri değil.
Susar mısın Tuğba?
Ya anne, niye beni dinlemiyorsun? O kızı babamdan uzaklaştırmalıyız.
Sana sus dedim. Sen baban hakkında ne biçim konuşuyorsun?
Merak etme. Meryem teyze de farkında. O yüzden onun yanında konuşuyorum.
Selda Hanım, ben de artık Tuğba gibi onun kötü ve art niyetli biri olduğunu düşünüyorum. Nedensiz bir şekilde insanların canını yakmaya çalışıyor. Gözü de çok yükseklerde. Ama bence Tuğba boşuna endişeleniyor. Kerim Bey kızı yaşındaki birine asla dönüp de yan gözle bile bakmaz.
Tamam. Umarım ben yanılırım. Bir arkadaşımın amcası sahilde şık bir balık restoranı açmış. Magazin programında da rastladım hatta. Çok harika bir mekan. Babamla gitmek ister misiniz? Hemen bir yer ayırtabilirim.
Yok Tuğba'cığım, bugünlerde hiç keyfim yok. Başka zaman gideriz.
Anneciğim, babamla çok uzaksınız. Hani bu kadar uzak durmanız...
Tamam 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 Tuğba, yani yine öğüt dinlemek istemiyorum. Yok babamla çok uzaksınız, hayatınızı renklendirin falan ne olursun. Hiç dinlemek istemiyorum.
Ama evliliğinize biraz renk katmalısınız.
Bu renk lafını da duymak istemiyorum. Giysilerin renkli olsun, hayatınıza renk katın filan. Hiçbir şeyime renk katmak istemiyorum. Ben her şeyden çok memnunum. Çok memnunum.
Ya anne, belki babam memnun değildir. Anne.
Bugün pek fazla iş güç yok. Ben biraz dışarı çıkmak istiyorum.
İstersen Selda Hanım'dan izin al, öyle çık.
Ya sana sormam yeterli. Ne diye ona sorduruyorsun?
Meryem teyze, annem hastalanmış, yanına gidiyorum. Selda Hanım izin verdi.
Tamam, tamam İpek.
Onu gönderiyorsunuz ama beni bilerek eve hapsediyorsunuz.
Lütfen kendine gel.
Kendine gel. Sen sırf sahibine yalakalık olsun diye bana eziyet çektirmeye çalışıyorsun değil mi? Ya ne kadar kişiliksiz bir kadınsın. Ne kendine ait bir dünyan ne de bir evin var. Hayatın sabahtan akşama kadar burada hizmetçilik yapmakla geçiyor. Zaten başka da bildiğin iş yok. Aa, ama dur bakayım. Belki de seni buraya bağlayan kimsenin bilmediği başka bir neden vardır.
Yoksa sen... Sen Kerim Bey'e mi aşıksın? Ay ben bunu nasıl düşünemedim? Sen gerçekten ona aşıksın. O yüzden de beni kıskanıyorsun. Seni anlıyorum. Evde genç ve güzel bir kadın olmasına dayanamıyorsun. E, yalnız ben bir şey soracağım. Selda Hanım bu konu hakkında ne düşünüyor?
Yeter artık. Onurunu kıracak ne söyledi?
Boş verin Selda Hanım, unutun gitsin.
Ya olur mu öyle şey? Ben senin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu biliyorum. Öyle kolay kolay sabrın taşmaz senin, kontrolden çıkmazsın.
Tek bir şartla anlatırım. Kerim Bey'e bahsetmeyeceğinize dair söz verin. Çünkü o duyarsa bir daha yüzüne bakamam.
Tamam, söz veriyorum.
Dün Nesrin benden izin istedi. Ben de git Selda Hanım'dan iste dedim. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu işten sen sorumlusun, niye bana gönderdin? Fakat ikide bir izin istemesinden bıktığım için size gönderirsem bir daha gelemez. Böylece de bu izin meselesinin önünü kesmiş olurum diye düşündüm.
Onun pek çalışmaya niyeti olmadığının farkındayım zaten.
Fakat bir anda çıldırdı. Bağırmaya başladı. Ettiği hakaretler yenir yutulur gibi değildi. Benim bir ailemin, bir evimin olmadığını, onu kıskandığımı, hatta, hatta,
Evet, hatta evet Meryem.
hatta Kerim Bey'e aşık olduğumu ve bu aşk yüzünden bu evde koşulsuz çalıştığımı söyledi.
Aman Allah'ım, ne kadar büyük ahlaksızlık.
Bu sözler o kadar ağrıma gitti ki elimdeki bıçağı falan unutmuşum.
Çok oldu artık.
Bana söz verdiniz Selda Hanım.
O kızı çatımın altında istemiyorum Meryem.
Eğer Kerim Bey bunları duyarsa çok utanırım ve bir daha bir daha yüzüne bakamam onun.
Ya sana bu iftiraları atan kız her şeyi yapabilir.
Ben zaten onun burada çok uzun zaman kalacağını sanmıyorum Selda Hanım. Çünkü onun karakteri bu işe uygun değil. Görün bakın yakında kendiliğinden gidecek. Biz bahane olmayalım.
Bu kız daha fazla birilerinin canını yakmadan buradan gitmesi lazım. Bunu da ona sevmediği işleri yaptırarak başarabiliriz. Ben bugün aldığı izni iptal ettireyim. Nefes almadan çalıştırırsak belki de kendi çıkıp gider.
Ayrıca üvey oğlum çok eziyet ediyor diye gelmiştiniz ama Nesrin abisinin eziyetini unutmuş galiba.
Ee, şey, bakın o bunun farkında değildir. Ya, e, Selda Hanım, e, şimdi bakın o birkaç gündür burada rahata alıştı ya. Bir anda abisini de unutuverdi. Ne olur siz onun cahilliğine verin lütfen.
Ben cahilce hareket ettiğini hiç zannetmiyorum. O her şeyi ölçüp biçip öyle yapıyor Fatma.
Ben artık gerçekten inanamıyorum. Anlaşılan sen bu kızdan kurtulamayacaksın. Ama bekle bak, ben onun defterini düreceğim.
Bak yarın öbür gün Kerim Bey'in annesi Sultan Hanım da gelecek. Selda Hanım'a benzemez o. İnan bana Nesrin'in gözünün yaşına bakmaz. Ona Kerim Bey de söz geçiremez.
Günaydın. Hadi bakalım, çalışmaya geldim. E çalışmıyorum diye kızıp duruyordunuz. Ne isterseniz yapacağım şimdi.
Kahvaltı masası hazır. Portakal suyunu götürebilirsin.
Portakal suyu mu? Aman iyi.
Aa, yok yok. Senin kızın gerçekten bir tuhaf Fatma.
Öyle deme Meryem Hanım. Evdeki herkes çok fazla gitti onun üstüne.
Günaydın Nesrin.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın enişte.
Günaydın.
Nesrin, Meryem Hanım'a söyler misin bana hemen bir kahve getirsin.
Tabii. Pis cadı.
Selda, bu akşam bir yemeğe katılacağım. Bana eşlik eder misin?
Ya şimdi siz hep iş konuşuyorsunuz. Ben orada sıkılıyorum Kerim.
Anne değişiklik olur.
Yani iş konuşacak olsak zaten seni davet etmezdim Selda, değil mi?
Tamam Tuğba haklı. Değişiklik olur. Tamam geleceğim.
Ha şöyle ya, biraz dışarı çıkın. Ya hiç baş başa dışarı çıkmıyorsunuz baba.
Kızım, annen dışarıya çıkmaktan hoşlanmıyor. Daha çok evde vakit geçirmekten keyif alıyor. O yüzden ben de onu zorlamak istemiyorum.
Teşekkürler.
Kahvelerin şekeri nasıl?
Orta şekerli.
Şekersiz yap bana o zaman.
Ee, Meryem Hanım sizin de orta şekerli içtiğinizi söylemişti.
Yanlış söylemiş. Götür ve şekersiz yap bana.
Ya niye kıza öyle ters davranıyorsun? Hem sen akşamları kahve içmiyorsun ki.
Kızdan hoşlanmıyorum. Çok sinsi. Anne, gözünü bu kızın üstünden sakın ayırma. Ben söyleyeyim. Ben içmekten vazgeçtim. Götürebilirsin.